Merhaba, iyi haftalar. İsmen günlük grafik. İsmen yani düşüş trendine devam ediyor mu diyelim buna, etmiyor mu diyelim. Yani <laughs> etmiyor da işte. Hani yeni bir dip olacak mı onu takip ediyoruz. Geçen hafta da anlattım. Burada 18 Haziran mumunda bir yapmıştım bir videosunu. Destek aldı yani. Bu 14, 26, 20 seviyeleri bir destekti. Oradan bir destek aldı. Sonra kırıp 14'e doğru bir uzadı. Tam 14 lirayı gördü galiba, değil mi? Salı günü müydü? Salı gününe denk gelir. Düşükte aynen 14 lira 1 kuruş. Bir saniye. Yani ne önemi varsa bu kadar gerçi. 14 lira, 14 lira 1 kuruş tam orayı gördü. O kısımda kaldı. Şimdilik ismen de biz neyi takip ediyoruz? 13.50'nin altı var mı yok mu onu takip ediyoruz. Yani onu bir baştan söyleyeyim. 13.50'nin altında bir dip yaparsa bu düşüş trendi devam ediyordur. Biraz daha dip daha aşağı doğru bir destek gelebilir. Daha aşağı doğru gidebilir fiyatlar. 12.50 civarlarına bir hareket belki olabilir. O yüzden yeni haftada 13.50 en altta takip edilmesi lazım. Onun dışında böyle çok aceleci arkadaşlar varsa 14'ü takip edebilirler. Yani 14'ün altına bir gevşeme olursa, çünkü günlük bir kapanış gelirse bir adım daha ihtimal. İşte yani o 13.50'ler belki olur mu olmaz mı ona bakarız. Yukarıda ya şimdi bu kırmızı geçilmeli burada. Onu söyleyeyim yani. 16'nın üstüne bir hareket görmemiz lazım ismende ki artık böyle diyelim ki iş yatırım şey yapıyor. Pozitif bir fiyatlama var. Artık 16 geçildi. Ne kaldı? 17.25 ne kaldı? Önünde 18.10. O matematikle devam edelim bu işe. O yüzden hani major olarak orası takip edilmeli ama 15.10 seviyesinin geçilmesi de kısa vadeciler için belki hani bir 16'ya doğru bir gidiş 15-10 geçirse, çünkü böyle bir 1 lira 90 kuruş daha bir hareket olur mu olmaz mı? Ona bakarız yani, üstüne de bir hareket beklenir 20 günün geçilmesinde. Çünkü biraz orada alım gelebilir, heyecanlanabilir piyasa. O yüzden yukarıda da 15-10'u takip etmek yani doğru bir strateji olabilir. RSI 29 gelmiyor. Yani bakın Borsa İstanbul endeks videosunda da anlattım. Bir türlü bu çok kötü bir durum. Yani çok kötü durumdan kastım şey olarak söylemiyorum. Hani hisseler yıkılır gider anlamında söylemiyorum ama ya 29 RSI, 27 RSI, 18 RSI vardı ya Borsa İstanbul'da. Bir tepki beklersiniz, bir ışık beklersiniz orada. Dersiniz ki bakalım piyasa alır mı? Yani burada çünkü almıyorsa problem piyasa. Demek ki hala fırsat görmüyor derim. Kendi adıma konuşuyorum. Yani ben öyle diyorum baktığım zaman. Şimdi Alarko'ya bakıyorum 8.50. Var mı alıcısı yok. Abi kaçtan satalım? 7.50'den mi satalım o zaman? Ya, anlatabiliyor muyum orada? Çünkü beklersiniz yani. İşte gelmiş 12'den öteki Yataş gelmiş bilmem nereden nereye. Polisen var. 1000 tane hisse var. Yani işte ismen gelmiş mesela, çekilmiş. RSI kaça gelmiş? 29.
Bu tedirgin edici bir şey. Yani RSI bu kadar düştüğü zaman kısa vade demek ki büyük bir düşüş olmuş değil mi? RSI oraya girdiğine göre yüzdesel bazda büyük düşüş ve hala bir hacim artışından söz etmek, bir sağlam bir piyasa tepkisinden söz etmek mümkün değil. Bu biraz açıkçası çok tedirgin edici kendi adıma. Yani demek ki piyasa daha düşük fiyatları bekliyor fırsat için. Bana sanki o mesajı veriyormuş gibi oluyor böyle olunca. İsmen'de de bu tepki gelmedi, gelemedi. Yani 8 günü bile kıramadı RSI'nin tepkisi şu anda. Yani en azından bakın bu sol tarafta geldi. 19 Mart, 20 Mart çekilmesinde, 23 Mart çekilmesinde RSI düştü. Orada biraz fazla düştü 20'ye ama oradan gelen tepki en azından bir 20 güne kadar götürdü. 17.60'a kadar. Daha sonra tekrar RSI 30'a geldi. Bakın 13.47. Oradan tekrar bir 20 günün de üstüne, hatta 50 günün de üstüne neredeyse kalabilse 50 günün üstünde bir boğa piyasasına girecekti. 18'e kadar bir tepki. İşte burada maalesef henüz o tepki oluşmadı. Ama normalde bekler misiniz? Beklerim. Yani 29 RSI böyle çok rezalet birdenbire düşüp de böyle 13 liralara falan gelmedikçe ya da 12,5'lara doğru yol almadıkça senedin fiyatı, yani bu 29 RSI veya biraz daha düşerse işte 26-27 RSI'den bir hareket yukarı beklenebilir. Garanti olmamakla beraber, yani olur mu olmaz mı onu bilemeyiz. Bunun dışında söylenecek başka bir şey bulamıyorum maalesef. Olumlu bir şey söylemeye çalışıyorum ama onu da yani söyleyebileceğim en olumlu şey o. Şu mesela Cuma günü satışlar biraz karşılanmış. Yani o hiç olmazsa kötü bir şey değil. Biraz ortalamanın üstünde hacim yapmış. İşte en olumlu söyleyebileceğim şey bir taraftan 29 RSI'de olması, hiç olmazsa olası bir aşağı hareketin bir reboundla karşılanma ihtimalini güçlendiriyor. Yani bir tepkiyle karşılanma ihtimalini güçlendiriyor. Onun dışında da maalesef söyleyemiyorum. Herkese iyi haftalar.